Sanayi ve Ticaret Programı'na hoş geldiniz değerli izleyenler. Ben Ahu Orakçıoğlu. Yıkıcı depremlerin ardından bölgeden yaşanan yoğun göçün çevre il ve ilçelerde yarattığı sorunları konuşacağız bugün sanayi ve ticarette. E, bu durumdan muzdarip olan kentlerimizin başında da Mersin ilimiz geliyor. Göç Mersin'de çok ciddi anlamda hem e, barınma hem altyapı hem de sağlık hizmetlerini tehdit eder noktaya gelmiş durumda. E, bendeki bilgilere göre şu an e, dört yüz binden fazlası kayıtlı olmak üzere bir milyona yakın göçmen var. Hani hepsi sadece depremzede göçmenler değil, e, bildiğimiz kadarıyla ciddi anlamda Suriyeli göçü de alan bir e, şehrimiz Mersin. E, şehrin nüfusunu hatırlatalım. Zaten iki milyonluk bir nüfustan bahsediyoruz. Yani nüfusunun yarısı kadar e, göçü barındıran, e, göçü e, tamponlamaya çalışan bir kentten bahsediyoruz Mersin dediğimiz zaman. E, Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Kızıltan bize şehirdeki e, tabloyu daha iyi anlatacak. Ayhan Bey, yoldasınız. E, dilerim sağlıklı bir bağlantı e, sürdürmeyi başaralım sizinle. Çünkü anlatacağınız da önemli konular var.
Evet, evet.
E, sıkıntılarınız da var. Ben şöyle kısa bir girizgah yaptım ama Mersin'i bir de sizden dinleyelim. Depremden bu yana nasıl bir tablo var?
Tabii. Ee, ben şu anda Gaziantep'e varmak üzereyim. Gaziantep'te Odalar Birliği ve Ticaret Bakanı'yla deprem e, bölgesi oda ve borsa başkanlarıyla bir toplantı yapacağız. Tabii ki biz e, Mersin olarak e, deprem bölgesinin tamamını kapsıyoruz ve e, deprem bölgesinin yaralarının sarıldığı yer e, Mersin e, şu anda. İyi ki Mersin varmış bölgede. Güçlü bir şehir, imkanları yüksek bir e, kentimiz.
Evet.
Tabii ki e, bizim kentimizin imkanlarının artık daha da e, arttırılması gerektiğini şu anda hepimiz görmüş olduk. Şimdi tabii Mersin, siz de söylediniz, e, bir nüfusunun yarısı kadar daha bir nüfus eklenmiş oldu e, Mersin'e.
Evet.
Tabii ki e, belediye planları, valilik, kamu kurumlarının planları, bizlerin planları hep mevcut e, nüfus üzerineydi. Ama şunu söyleyebilirim, e, gerçekten çok iyi bir koordinasyonla e, hiç sıkıntı çektirmedik biz e, deprem depremzede yurttaşlarımıza.
Hı hı.
E, çok iyi durumdalar. E, ancak tabii Mersin'in yükü e, taşıyacağından çok daha ağırlaştı.
E, hem ekonomik olarak hem iş hayatı olarak hem belediyelerin üzerindeki yükler hem e, kamu ödenekleri e, artık sınırları aştı, zorluyor. E, onun için biz Mersin olarak topyekün Mersin'in özel bir destek e, statüsü sağlanması gerektiğini e, düşünüyoruz.
Hı hı.
Hem iş dünyasına hem kamu kurumlarımıza hem belediyelerimize bizim e, afet e, fonlarından ya da afet bölgesi kapsamında e, ciddi destek verilmesi gerekiyor. E, ve
Şimdiye kadar merkezden bir destek alabildiniz mi Ayhan Kızıltan? E, hazineden e, biraz daha böyle hani e, belediye bütçesini özellikle güçlendirmeye dönük bir nakit desteği ya da gelmesi planlanıyor mu?
e, yani
Mesela ne konuşuyorsunuz Ankara'yla?
yani hep hep isteniyor, hep isteniyor, söyleniyor, konuşuluyor ama şu anda benim bildiğim kadarıyla bir ciddi bir şey yok sanıyorum. Şimdi şöyle, hükümetimiz Mersin'e etkili birkaç tane bakanlığı göndermesi gerekiyor. Gönderip durumu e, yerinde görmesi gerekiyor.
Gelmedi mi henüz Ayhan Kızıltan? Deprem bölgesine çünkü gidildi, gidiliyor.
Yani tabii ki yani ciddi anlamda yok, gelmedi.
Evet.
Mersin'e gelip burada bir oturup plan yapmamız lazım.
Evet.
Ee, Mersin, şimdi Mersin tüm bölgeye hitap ediyor. Depremi bırakın, deprem dışında da e, ticari anlamda, ekonomik anlamda geniş bir hinterlanda hizmet eden bir kent e, Mersin. Onun için biz yıllardan beri hep bunu söylüyoruz. Mersin'in imkanlarını geliştirelim, geliştirelim ki Mersin e, hinterlandına daha iyi hizmet etsin e, diye uğraşıyoruz. Ya şükür gelen depremzedelerden e, dışarıda, sokakta kalmış yok. Bakın biz otellerimiz,
Nasıl yerleştiler? Yani Mersin'de tabii ki ciddi bir otelde var, büyük bir liman kenti, e, yatırımları olan bir şehrimiz, e, şükürler olsun ama hani nasıl yerleştirdiniz?
evet.
Çok ciddi bir rakamdan söz ediyoruz.
Evet, şimdi şöyle söyleyeyim. Deprem bölgesindeki yaşayan e, halkımızın çok akrabası var Mersin'de. Kahramanmaraş'ın da, Malatya'nın da, Adıyaman'ın da, Antakya'nın da, e, Osmaniye'nin de.
Hı hı. Bir tercih edilme nedeni de bu yani.
Tabii ki yani ilk ilk anda insanlar en kolay Mersin'e ulaşabildi. Mersin'deki akrabalarına ulaşabildi. E, zaten ulaşabilecekleri kadar yakın ve güvenli bir e, kent yoktu etraflarında.
Hı hı.
E, önce halkımız e, aldı yanlarına. Sonra kamu kurumlarımız, belediyelerimiz e, misafirhanelerini, yataklarını, spor salonlarını, e, kredi yurtlar kurumu, yurtları, e, Kur'an kurslarına kadar e, pansiyonlar e, açıldı ve otellerimiz ücretsiz barındırmaya başladılar. Otellerim tabii ki, tabii ki, tabii ki dolu, tabii ki dolu.
Oteller dolu mu tamamıyla Ayhan Kızıltan?
Buradan şeye kadar, Anamur'a kadar e, dolu.
Anlıyorum.
Mersin sahili çok üç yüz küsür kilometre bir sahil. E, Kız Kalesi tarafında, Silifke tarafındaki otellere bizim Lokantacılar Komitesi birlik oldu. Sıcak yemek yapıp oradaki otellere servis yapmaya başladılar Mersin'den. Ee, şimdi şöyle bir durum var. Ben de sık sık gidiyorum, otelde kalan depremzedelerle buluşuyoruz. Hepsinde şu endişe var. Şimdi diyorlar Ayhan Bey, Sayın Başkan, biz diyorlar bu oteller bizi misafir ediyor, Allah razı olsun. E bunların da diyor bir yere kadar dayanma gücü var.
Tabii.
on gün, on beş gün, hadi yirmi gün baktılar, bir ay baktılar. Sonra ne olacak? Biz ne olacağız endişesi var insanlar içinde.
Ayhan Bey, bir e, konteyner kenti ya da bir çadır kenti kurulma gibi bir planlama var mı mesela Mersin'de? Hani bölgeye destek olarak?
Biz ha biz Mersin'de yapalım dedik onu.
Hı hı.
Ancak şu şekilde e, düşündük, taşındık. Tabii deprem bölgesindeki e, oda başkanlarıyla da görüştük. Odalar Birliği'yle de görüştük. Biz buralara insanları Mersin'e yerleştirirsek diğer şehirleri ayağa kaldırmamız zorlaşacak.
Hmm, dönüş, dönüş zor olur diyorsunuz oradan tekrar.
Antakya'yı bir tabii tabii yani buradan insanları biz bu konteyner kentleri tabii yaşanabilir nitelikte e, ilk önce sanayi bölgelerinin etrafına, şimdi organize sanayi mesela Antakya'nın sağlıklıydı, ben geçen gördüm. O oralara e, konuşlandırabilirsek insanlara oraya dönüş için devlette e, bir cazip e, teşvikler vermesi lazım e, ki insanları biz oraya döndürelim. Oralarda iş hayatı, sanayi üretim e, tekrar başlasın, tekrar başlasın.
Şüphesiz. Ayhan Bey, yani e, çok doğru söylüyorsunuz. Bu arada Antep'e gidiyorum dediniz. E, yanılmıyorsam e, geçen hafta birkaç gün önce de Hatay'da e, da görüşmelerde bulundunuz.
Evet.
Yani bölgenin sanayi ve ticaret odası, odalarıyla çok yakın ilişki içerisindesiniz.
Evet.
Bir aile gibisiniz e, zaten farkındayım. Hani hangi bilgiler geliyor mesela bölgede sanayi anlamında, bir yandan da tabii çok ciddi bir tarım bölgesi olmasından mütevellit tarımsal üretim anlamında hasat, ekim, hani bir, bir hareketlenme var mı?
Evet.
Fabrikalar mesela bir, bir çalıştırdılar mı kontağı, böyle başladılar mı üretime?
Şimdi ben Gaziantep'te organize sanayinin içinden geçiyorum.
Evet.
Ee, çok hareketli. Gaziantep'te sanayi çarkları tekrar çalışmaya başlamış.
Allah'a şükürler olsun. Böyle fabrika etraflarında konteynerler falan mı kuruldu Ayhan Bey? Biraz tarif ederseniz.
Yok, Ga- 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 Gaziantep'te yok.
Yoksa çadır kentlerden mi?
Gaziantep'te öyle bir durum yok. Zaten Gaziantep'te e, o kadar çok yıkım, e, o, o yok, yıkım yok.
Yıkım yok.
Tabii Antakya'nın durumu çok e, vahim. Neredeyse bir bina kalmamış.
Maalesef.
Adıyaman'ın durumu çok vahim. E, Maraş'ın durumu çok vahim. Tabii ilçeler de var. Şimdi şöyle konteyner kent dediniz. Mesela bizim Mersin Büyükşehir Belediyesi Antakya'da şey pardon Adıyaman'da bir arazi tahsis etmişler Büyükşehir Belediye'mize. Ee, Büyükşehir Belediyesi e, yaklaşık yedi yüze yakın e, konteyner e, evinden oluşan bir konteyner kent e, yapacak. Şu anda arazi tesviye ve altyapı çalışmalarını yapıyor.
Mersin mi dediniz Ayhan Bey?
Mersin, Mersin, Mersin.
Mersin Adıyaman'da yapacak dediniz. Doğru anladık, tamam.
Evet, evet. Mersin, Mersin Adıyaman'da yapacak. Tabii içinde kreşlerin, e, Sahra Hastanesi'nin, e, okuma salonlarının olduğu bir e, kent yapacak. Biz de Ticaret ve Sanayi Odası olarak onlara destek vereceğiz. E, e, diğer belediyeler de sanıyorum e, diğer illerle hep kendilerine eşleştirmişler büyükşehir belediyeleri.
Anlıyorum.
E, bu, bu şekilde bir e, çalışma işindeyiz. Şimdi ben de odada
Yani Mersin olarak Adıyaman'ı sahiplendiniz e, Büyükşehir Belediyesi olarak.
evet, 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 evet.
Peki her kent bir kente...
Ama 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 sadece Adıyaman'da değil, Antakya'da da çok büyük hizmetler veriyor bizim Büyükşehir Belediyemiz.
E...
Ee, Kahramanmaraş'ta da büyük hizmetler veriyor.
Hı hı.
Aynı şekilde kamu kurumlarımızda e, hep birlikte bu kentlerde çok büyük hizmetler veriyor. Ben mesela geçen işte Antakya'ya gittim, Kırıkhan'a gittim, e, Adıyaman'a gittim. Hep orada Mersin kamu kurumlarının e, araçlarının, e, su tankerlerinin dolaştığını gördüm.
Hı hı.
Bu anlamda da Mersin'in e, depremde, deprem sonrası ne kadar bir e, olumlu rol oynadığını da görmüş oldum.
Ay, evet. Ve şimdi Antep'te yıkım azdı. Dolayısıyla fabrikalar çalışmaya başladı dediniz ama e, başta Hatay olmak üzere yine depremin merkezi olan Kahramanmaraş, hani gerçekten yıkımın büyük olduğu yerler var. Fabrika hasarları da var. Şöyle bir genel bir tablo bize aktarırsanız bölgenin sanayisine dair, hani siz elçi olmuş olun Ayhan Kızıltan.
Evet, evet. Tabii ki. Şimdi zaten bugün, şimdi biraz on on beş dakika sonra ben Odalar Birliği Başkanı'yla birlikte deprem bölgesinin kırk üç oda ve borsa başkanıyla bir toplantıya gireceğiz.
Hı hı.
O toplantıda açık açık tabii tabii Rıfat Bey Gaziantep'te Ticaret Bakanı'yla birlikte e, bu konuları görüşeceğiz.
Rifat Bey mi bölgede? Evet.
Ama ben e, Antakya'da e, konutlar olarak e, çok kötü durumda. Organize sanayiye gittik. Orada buluştuk zaten oda başkanı ve e, organize sanayi yöneticileriyle. Fabrikalar sağlam, çalışabilecek nitelikte ama e, çalışanları hep gitmiş durumda.
Evet.
İşte kayıpları var ya da işte e, Mersin'e gelip e, orada barınıyorlar. Bu insanlarımızı e, organize sanayi bölgesinin etrafında konteyner kentler kurarak onları geri getirmemiz lazım. Yoksa dediler fabrikalarımız çalışır durumda ama
Bu planlama yapılıyor mu Ayhan Kızıltan? Yani belli mer heh, merkezlerde e,
şimdi tabii bu, bu planlama yapılıyor. Zaten bu toplantıda da bu plan e, tam ortaya çıkacak e, diye ben tahmin ediyorum.
tamam. O S B etrafında konteyner kentler için altyapı hazırlıkları başladı diye anlıyorum ya da başlamak üzere.
Tabii, tabii, tabii. Evet, evet. Evet, evet. Yani şeyden, illerimizden e, oda başkanlarından ve O S B yönetim kurullarından gelen şey talepler e, bu şekilde. Bunun üzerine yoğunlaşacağız. Bunun üzerine yoğunlaşacağız.
Anlıyorum. Şimdi Mersin'den çıktık, Mersin'e dönelim Ayhan Kızıltan. Yani e, kendi e, şartlarınızı da unuttunuz adeta, tabii sürekli bölgede e, konsantrasyon.
Evet.
E, çok ciddi bir tabii gıda tüketimi var. Altyapı konusunda ciddi bir yük var. Hani bunun böyle işaretlerini almaya başladınız mı? Bir sıkıntı var mı? Olan e, koşullarda bir değişme var mı? E, gıda işi nasıl çözülüyor?
Ee,
Tabii vızır vızır işliyor tırlar sizin oraya doğru muhtemelen.
tabii ki. Şimdi e, tabii ki gıda sorunu e, şu anda yok da Mersin'de gıda üretimi özellikle bakliyat fabrikalarının e, yoğun olduğu bir merkez Mersin. Yani kuru gıdada hiçbir sorun yok. Sebze meyve üretimi de e, Mersin'in e, bayağı yüksek Türkiye çapında. Şu anda bir sıkıntı sıkıntı çekmiyoruz.
Kendi içinde.
Tabii ilk on on beş gün firmalarımız e, hep hibe şeklinde çok, ben özellikle buradan e, bakliyat sektörümüze de çok teşekkür ediyorum. E, hibe olarak çok gıda dağıttılar.
Hı hı.
E, sonra tabii burada hayvancılık da var Mersin'de. Özellikle küçükbaş koyun keçi birliği var. E, onlara da ben teşekkür ediyorum. Binlerce kesimhanelere e, küçükbaş hayvan gönderdiler ve onlar e, depremzedelere e, kamunun ve belediyenin mutfaklarında pişirilip sıcak yemek olarak dağıtıldı. Mersin'de o kadar güzel bir işbirliği ve koordinasyon var ki e, biz alnımızın akıyla e, depremzedelerimizi çok mutlu bir şekilde bugünlere kadar getirdik. Tabii ki bundan sonra da devletin Mersin'e çok özel bir destek vermesi gerektiğine ben inanıyorum. Şimdi tabii
Mersin'le ilgili hiçbir özel statü yok değil mi? Mesela Elazığ afet bölgesi ilan edildi ama Mersin'le ilgili bir statü açıklanmadı henüz.
yok, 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 yok. Herhangi bir statü açıklanmadı. E, Mersin'in daha güçlü bir şekilde bu hizmetlerin devam ettirmesi için önemli desteklere ihtiyacı var. Şimdi Mersin sadece bu birkaç günle, birkaç ayla bitmeyecek görevi.
Evet.
Aylarca, aylarca sürecek. Bu kentlerimizin e, ayağa kalkması için Mersin'in rolü aylarca sürecek, yıllarca sürecek. E, onun için e, ben özellikle rica ediyorum, e, devletimiz Mersin'e özel bir destek e, vermesi gerektiğine.
Gerekiyor mutlaka.
Evet.
E, limanı da sorayım Ayhan Bey, sizi bulmuşken. E, İskenderun Limanı'nda bir hasar oluştu malum. Dolayısıyla Mersin'de çok büyük bir hani şey oldu.
Evet.
E, toplanma oldu. Nasıl? Limandaki kapasite nasıl?
Şimdi tabii ki liman e, dolmuş taşmış durumda konteynerlerle birlikte. E, bu konteynerleri biz nasıl, tabii ithalat yükleri, ihracat yükleri, İskenderun limanına yanaşamayan gemilerin hepsi e, rotayı Mersin'e çevirdiler. Şimdi liman dışında bekleyen e, onlarca gemi var. E, boşalmayı bekleyen. Tabii ihracat yükleri var. Şimdi Gaziantep sanayisi durmuyor, çalışıyor. E, Kayseri, e, Karaman, Konya, bu bölge bizim etrafımız hep üretim bölgeleriyle dolu.
Tabii.
E, dolayısıyla yani iğne atsanız yere düşmez Mersin Limanı'nda. E, Mersin Limanı da harıl harıl çalışıyor. E, tabii ki lojistik de ayrı bir konu. Şimdi lojistik firmaları limana gelen konteynerleri alıp e, yerlerine taşımak durumunda ya da ihracat yüklerini getirmek durumunda. Öyle bir sıkışıklık var ki liman içinde bu tırların manevra yapabileceği alanlar bile neredeyse kalmadı.
Anlıyorum o derece.
Ee, evet, o derece, o derece bir sıkışıklık var. Tabii burada ben hep söylüyorum Mersin'in imkanlarını, yani deprem olmadan önce de söylüyordum. Mersin'in imkanlarını arttırmamız lazım ki bölgeye, hinterlandına daha iyi hizmet etsin.
Tabii.
Burada Mersin'de bir e, ana konteyner limanı yapılacaktı. O askıya alındı yıllardan beri. Şimdi biz o limanın ne kadar gerekli olduğunu şu anda herkes anlamış durumda.
Tabii. Ya on yıldır konuşuluyor değil mi Ayhan Kızıltan?
Tabii ki, tabii ki.
Yani o liman.
Belki de on yıldan daha fazla oldu.
Belki daha fazla.
Evet, evet.
E şimdi tabii deprem öncesinde de az önce de ifade ettiğiniz, buyurduğunuz gibi çok ciddi bir hareketlilik vardı Mersin'de. Hani siz böyle Ruslardan falan da çok ilgi olduğunu, buraya dönük ciddi bir lojistik hatta üretim yönünde bir e, kaydırma yapmak istediğini söylüyordunuz.
Evet.
Hani e, özellikle Rusya'dan da büyük bir teveccüh vardı.
Evet. Evet, evet, evet.
Biraz depreme kadar ki Mersin'in durumunu da şöyle hızlı bir toparlarsanız, bir yandan da çünkü hani yeni yatırımlar için arazi tahsis konusunda da sıkıntılarınız olduğunu biliyoruz. Konuş, konuşuyorduk zaman zaman.
Evet, evet. Şimdi ben hep söylediğim bir şey var. Ee, Türkiye'de özellikle Mersin'de sanayi arazisi üretmek kadar zor bir şey yok. Ama konut arazisi üretmek çok kolay. Ben hep bunu eleştirdim. Hep eleştirdim.
Yani mesele tarımsal arazi olması değil yani diyorsunuz da sihirli sihirli kelime konut.
Tabii, tabii, tabii. Yani konut, sihirli kelime konut. Konut üretimi, konut üretimi. Tabii ki konut üretiminde rant yüksek e, ve çok çabuk dönüyor rant.
Değil mi?
E, sanayinin sesi duyulduğu zaman herkes ayağa kalkıyor.
E, herkes ayağa kalkıyor, itiraz ediyor. Ama konut olduğu zaman kimse e, sesini çıkartmıyor. Onun için e, Mersin'in, hatta Çukurova'nın deprem bölgesinin çok ivedi bir şekilde gerçekçi planlama yapılarak yeniden düzenlenmesi gerekmektedir. Sanayi alanlarının e, belirlenmesi e, gerekmektedir. E, yani Mersin'e o kadar büyük bir akım var ki Rusya'dan şimdi gelip e, üretimlerini burada yapıp buradan Türk menşeili olarak Avrupa'ya ihraç etmek isteyen Rus firmaları var. Rusya'yla ticaret yapamayan Avrupalı firmalar Türkiye'ye gelip e, burada ha, burada ticaret yapmak istiyorlar.
Bura üzerinden orayla ticaret yapmak isteyenler var.
İşte Arap ülkelerinden, e, Lübnan'dan, e, Suriye'den çok aşırı derecede e, yatırımcı ve iş insanı var. Irak'tan e, çok. Yani Mersin bölgenin e, önemli bir e, merkezi, önemli bir merkezi. Şimdi Uluslararası Havalimanımız yakında açılacak. E, Dubai'nin ötesinde, bakın Dubai'nin ötesinde bir ekonomi ve sanayi ve tarım merkezi olabilir Mersin. Birazcık destekle, birazcık tabii planlama olsun.
Evet. Yeter ki planlama olsun. Bir küresel akıl olsun orada, yani uluslararası anlamda karşını bulacak, ticari değer yaratabilecek bir akıl olsun orada diyorsunuz.
Bizler tabii evet, tabii tabii.
Ee, yapacak çok şey var gerçekten. Ee, ihracata katkı nedir Mersin'de Ayhan Bey? Rakamlar var mı şu an tam net?
Tabii Mersin'de rakam e, iki bin, iki bin yirmi iki altı milyara dayandı e, Mersin'in ihracatı.
Dış ticaret rakamları da açıklandı değil mi? Hı hı. Evet.
Hinterland'ıyla beraber yirmi milyarı aşıyor diye e, aklımda benim.
Evet.
E, gerçekten e, bölgemiz e, Türkiye'ye çok büyük katma değer üreten bir bölge.
Hı hı.
Onun için itinalı bir şekilde e, tekrardan yeniden planlanması gerekmektedir bölgemiz.
Ayhan Kızıltan, e, kolay gelsin. E, çok teşekkür ediyorum aktardığınız bilgiler için.
Ben ben, ben teşekkür ediyorum Ahu Hanım.
E, e, her anlamda altından ancak beraber birlikte kalkılabilecek bir süreç. E, Mersin özellikle e, ciddi anlamda destek bekliyor Ankara'dan. Yani bize de özel bir bölge statüsü verin diyor, haklı olarak diyor. E, iki milyonluk kentte yaklaşık olarak bir milyona yakın göçmen var. Yani düşünün artık, yani hiç planlanmamış. Bir anda nüfusunuz yüzde kırk, yüzde kırk beş, belki yüzde elli oranında artmış. Yarısı Suriyeli neredeyse.
Dolayısıyla da gerçekten de Mersin'in durumu bu şekilde. Neyse ki bugüne kadar kaldırdı. Bütün her yer dolu deniliyor. Yayla evleri, şehir içi evler, oteller, sosyal tesisler. Ee, ama nereye kadar? Bir yere kadar şüphesiz ki e, ancak Mersin de bu yükü taşıyabilir. Ee, Ayhan Kızıltan uzun zamandır e, ikinci bir liman konusunda hep konuşuluyor ama bir türlü harekete geçilemiyor malum. Mevcut limanın kapasitesinin ne kadar üzerine çıkmak zorunda kaldığını, e, bir büyük e, diğer limana yapılması gereken yatırımın ne kadar aslında elzem olduğunun daha da ortaya çıktığını e, aktardı bize. Mersin'den Dubai olur dedi. Evet, bu başlıkla da bitirelim. E, reklam arasına gidelim. on ikide de gün ortasıyla bir arada olalım inşallah.